Eğer bu videoya abone olup like attıysan ve bildirim açıp yorum yaptıysan bu videoya hazırsındır. Patlamış mısırla bu en güzel videoyu izlemek için çok güzel ve hazırlanmışsın. İyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar, Dostum Ata kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Broken Bones'ı oynayacağız. Hayır arkadaşlar, yardım edin. <laughs> Oh. İşte bugün böyle güzel bir video çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Hayır, yardım edin, dağdan düşüyorum. Ambulans arayın. Hayır. Düşeceğim, yardım edin. <clears throat> Hayır, yardım edin. Ay. Hastaneyi arayın. Hastaneyi arayın. Hastaneyi arayın. Hastaneyi arayın. Ay! Of. Yardım edin. Burada bir şey yok mu? Hayır, böyle gözden gidiyorum. Çok garip bir şey oluyor. Neyse, burada en iyi stop yapayım. Ben nereye düşüyorum ya? Ay. Ben de yetmiş bir metre mi? Ben daha o kadar düşmedim mi? Bak havada gidiyorum. Yahoo! Yahoo! Ben gidiyorum orada. <laughs> yedi bin lira kazanmışım. Evet, garip bir giriş oldu ama yine de bu sefer değişik bir tarz denemeye denemeye başladım. O yüzden siz de umarım beğenirsiniz. Yani buna destek gösterirsiniz. Ben böyle gidiyorum. Ben böyle gidiyorum. <laughs> Çok şey gitmedi mi? Yardım edin, sonra ayağı bir anda kayıyor ve ve böyle gidiyor. Böyle kollar açılmış. yirmiye gidiyorum. Öyle bir tip değil mi? yirmiye gidiyorum tipiyle. Of, ağacı toslamak. Ay. Ah. Çok kötü. Ay. Hastane yani. Arkadaşlar, boynu kırıldı. Baksanıza bu, bu, bu boynundaki irilik kemiği gitti galiba. İrilik kemiği mi denildi? Baksana artık boynu şey oluyor. İyi misin? İyi misin? Ha, ha, İyi misinden bile anlamıyor. Çok kötü bir durumda sanırsam. kırk bir kemiği kırk bire üç ekle. Matematik hesaplarım benim matematiğim iyidir. Matematikten yüz beş almışımdır. Yüzünden.
Heh. Heh, tamam. Ee, elli beş oluyor. İşte I Q yüz bin. <laughs> Bunun cevabını da bilmeyen yoktur. Yan tarafta kırk iki ile on üç kemik kırmış diyor galiba. Nasıl bir şey böyle yatmış iyice. Oh benim şeyim <laughs> öyle. <clears throat> En rahat pozisyonda düşmüşüm. Lan karakterim yok. Vay. Arkadaşlar yok oldum. Arkadaşlar yok oldum. Evet, sert kayaya çarptık dedikleri bu olsa gerek. Yani sert kayaya nerede çarpacağım? Çünkü ben yok. What? <laughs> Yirmi gidiyorum. Allah. Ha tamam, kendimi görmeye başladım. Ben de diyorum ne oluyor? Ay. Ya dokuz kemik kırıldı, hiçbir şey kırılmadı be. Bize para verecekler dedi. beş bin lirayı ne yapayım ben? En çok bacaklarla omurga gitmiş, size söyleyeyim. Peki buradan yukarı çıkarsak ne olur? Yukarı çıkarsak daha da beter olacağını tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum diye olacak. İki dakika sonra Firework çıkacak. Firework işte size yukarı atıyor. Yani herhalde orada diye gideceğiz. Üçüncü levelini tamamlamadı da size çok fazla para veriyor. Hadi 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 hadi. Hadi kendini bırak. Allah Allah Allah. Allah yok. Bir kemik mi kırıldı? Ne, o kadar taşa çarptım. <laughs> Bu kadar taşa çarptım. Bir kemik mi kırıldı? Kırılan kemik sayısı. Bu neden benim göğsüm göğsüm uçuyor? Heh, iki kemiğim kırıldı. Ama çok fazla kemiğim kırılmış. Hadi sekiz gitti. Bu ne ya? Bu ne ya? Hiçbir şey çıkmaz ki bundan. Bu ne ya? Bundan bir cacık olmaz. Bundan bir cacık olur. Bundan bir cacık olur. on bin lira verdi o kadar az kırılmasına rağmen. Demek ki diğer sert yerlere çarpmamız lazım. Sert kayaya çarptığın dedikleri bu olması gerek. Hadi son bir tane daha atlayış yapalım. Zaten level üçümüz de tamamlanmak üzere. Üzere. Firework'ten sonra tamamlanır. Firework'te çarparak iyi para falan verir. O yüzden bu dolana kadar ben buradan bir, bir, bir buçuk dakika bir atlayayım. Üç kemiğim kırıldı. Hadi benim şapkam var ya, o kadar robot robot şapka var. Rob. Hadi bunun adını Rob şapka koydum. Rob şapka da hiç korumuyor beni ya. Kafamdan darbe almayacağım.
Kafamdan darbe almayacağım da ben Birleşik Birli Amerika Birleşik Devletleri değil de Amerika ayrı Ayrışık Devletleri gibi oldum. Ayrışık Devletleri ne ya? Whee! Antalya! Senin için geliyorum. Antalya, senin için geliyorum. Tipi değil mi böyle kollar açmış. Antalya, senin için geliyorum. <laughs> Spiderman, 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 Spiderman. Uuu, Spiderman neye gitti? Uf, sert kavaya çarptı. Ve on yedi bin lira verdi. Yok, on yedi bin dolar verdi. yüz kırk bin üç yüz kırk dokuz dolar var. Şimdi bunu e, Türk lirasına çevirsek. Türk lirasında olmuyor mu diğer paralarla satın almak? <laughs> Çevirirsem aha üç, iki, bir. Evet. Aktivite diyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu kesinlikle buraya kadar getirip bir izleyin. Yoksa yani bence izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel ve garip bir şey ortaya çıkacak. Fıstıkçı şok! Dur, aktivite etmeyi unuttum. Hadi etsene aktivite, aktivite et, aktivite et, aktivite et. Oo, şok! Oha, duvara çarptım. yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, elli dört. <laughs> Ne oluyor lan? Ben uçmaya başladım. <laughs> altmış kemik kırıldı uçarak. Ne oluyor ya? dört level olmuşuz bu arada. Ay. <laughs> Ben de aşağı inemedim ki, yüz seksen iki metrede kaldım. <laughs> Dünyanın en garip şeyi oldu. <laughs> altmış kemiğim kırıldı ama on altı bin lira verdi. Az öncekinden bile daha az verdi. Bu nasıl bir iştir ya? <laughs> Hadi son bir kere daha yapalım, sonra videomuzu bitirelim zaten. <clears throat> Kısa ve garip bir video oldu ama olsun yine de sizi siz beğendiyseniz umarım beğenmişsinizdir. Ben sizin için çekerim sürekli. Evet, yine gidiyoruz. yirmiye gidiyorum. Huy, bir de bunu gözden izleyeceğim. Huy, oha, oha, oha. Uçtum az önce ben. Ne oluyor lan? Uçtum, bir şey oluyor. Çok garip bir şey oluyor. Keşke onu... Ben yanlışlıkla stop dedim. Spot, spot, spot ne ya? Ha, iyi para verdi de ben yanlışlıkla durdurdum. Sesim değişiyor ya. Hadi bir tane daha yapalım, bu sayılmasın. Uy, uy, çok kötü gidiyor. Çok garip çarptı. Öyle bir kayaya çarptı mı işi biter zaten bu yükseklikte.
Ya kaya çarpmadı ama. Öyle ben ben yine Amerika ayrışık biletleri oldum, ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor? Ben uçmaya başladım. Sakin ol. Oy, oyun, oyuna bir şeyler oluyor, yardım edin. Ben bir kenara uçuyorum. Oha. Oha. Ne üç kemik mi? Ne oluyor? Ben niye havalara uçtum? Bu ne lan? altı yüz metreye çıktık. altı yüz metreye çıktık. altı yüz elli metre. altı yüz altmış metre. Ben niye bu kadar yukarı çıktım? Benim niye sadece bacağım var? Diğer taraflarım niye ayrık? Dünyanın en garip şeyi oluyor şu. Bir bacağım daha gitti. Ben niye böyle gövdeli şeyim? dört yüz metreden aşağı iniyorum. Çok garip şeyler oluyor. Yedi kemiğim kırıldı. Ya ben niye bacaklıyım sadece? Bacak, gövde şey var. üç yüz yirmi dokuz metrede kaldım. Hadi devam edebilir mi? Devam ediyor galiba. Ediyor ediyor. Dünyanın en garip şey oluyor. Bir kere atlayayım dedim. Uçtum. Uçtum ta e, bu, yani birinci haritanın en yükseğine kadar uçtum. Ve sadece bacak ve ba bacağın yani parçaları, yani nasıl anlatayım işte bac bacaklar ve bacağın parçası, bacakların birleşen parçalara kaldı. Benim de vücudum, kollarım, kafam nerede? Ben niye böyle <laughs> gidiyorum? Heh, tam birleştim en sonunda ya. Niye? <laughs> Niye en garip şey oldu? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Böyle bu bu şeyle de o, lan kolum yok, elim yok. Bir tane kolum yok, bir tane kolum var, bir tane elim yok. Ee, bir tane tam ayağım varmış. Bir elim yok, bir kolum, kol ve elim, elim yok. İki elim yok, bir kolum yok. Onun dışında bir sıkıntı yok. Ama hala yavaş yavaş iki yüz otuz metredeyiz hala. Bu ne ya? Yavaş yolculuk gibi. Bu ne? Ben de uçuyorum ya, böyle kolsuz creeper gibi oldum şeydeki, Minecraft'taki creeper. Bir de patla. Aha köşeye çekildim. Aha en güzel köşeye çekildim. <laughs> Hayatımda gördüğüm en garip, en şey olay oldu. O da videoda aldı Allah'tan. yirmi dört bin verdi. Buna da yirmi dört bin veriyorsun. Daha fazla verdim bence. Neyse arkadaşlar, ve komik, biraz da garip, eğlenceli videomuz burada sona erdi. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız abone olup like atıp bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.